Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan az malzemeli nefis bir çatlak kurabiye tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle efsane bir kurabiye oluyor. Nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. Öncelikle 2 adet yumurta ve yarım su bardağı toz şekeri çırpma kabına alalım ve bir el çırpıcısıyla 1-2 dakika şeker eriyene kadar çırpalım. Dilerseniz mikserde kullanabilirsiniz. Üzerine yarım su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim standart su bardağı. Şimdi üzerine 1 su bardağı dolusu un ilave ediyorum. Bir pakette kabartma tozu ekledikten sonra spatula ile karıştırıyorum. Daha fazla un takviyesi yapmadım. Hem unu az hem de çok az malzemeli bir kurabiye oluyor. Oldukça da bereketli oluyor. Evet, şimdi 3 yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde kakao ekledim ve güzelce karıştırıp yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Hiç elimi vurmadım. Spatula ile karıştırdım. İyice içinde hiç topak kalmayana kadar. Sonrasında buzdolabına kaldıralım. Mutlaka 1-1,5 saat buzdolabında beklesin. Üzeri kapalı bir şekilde. Sonrasında şekil vereceğiz. Buzdolabında çünkü biraz kendini çekiyor, katılaşıyor. Evet, 1 saat dinlendikten sonra buzdolabından çıkardım ve bir tatlı kaşığıyla alarak elimle şekil veriyorum. Sonrasında üzerini bolca pudra şekerine bulamamız gerekiyor. Ne kadar güzel bularsanız çatladıktan sonra görüntüsü o kadar güzel olacaktır. İlk aşamada böyle yapışıyor gibi gelebilir elinize. Kaşıkla aldığınız zaman kolay bir şekilde toparlanıyor. Hiç merak etmeyin. Evet, iyice pudra şekerine bulamış olduğum kurabiyelerimi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Çünkü kabarıp hafif yayılıyor. O yüzden çok sık koymayın. Evet, gördüğünüz gibi hafif elime yapışıyor ama hemen pudra şekerinin içine koyduğum zaman hızlı bir şekilde toparlıyorum. Üzerine de bastırmayın. Böyle yuvarlak olacak şekilde tepsiye yerleştirin. Hem katı yağsız, hem az malzemeli hem de çok gösterişli, çok güzel bir kurabiye arkadaşlar. Eğer daha önce hiç denemediyseniz bu tarifle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bütün kurabiye hamurlarımı bu şekilde yuvarlayıp pudra şekerine iyice buladıktan sonra birkaç kez böyle döndürün. Her yerine güzelce pudra şekeri kaplansın. Evet, gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu kurabiye çıktı. İsterseniz daha büyük de tabii ki yapabilirsiniz. Ben cevizden biraz daha küçük parçalar kopardım.
Evet, gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu çıktı. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarlı fırında kurabiyelerimizi 11-12 dakika, maksimum 13 dakika pişireceğiz. Daha fazla fırında bekletmeyin. Mutlaka önceden ısıtılmış fırın olması gerekiyor. Buna da dikkat edelim. 12 dakika sonra fırından kurabiyelerimi aldım. İlk aldığınızda biraz yumuşak olabilir. Bu sizi hiç yanıltmasın. Fırından çıkarıp soğumaya bıraktığınız zaman kurabiye hafif sertleşecek. Çok güzel olacak. Gördüğünüz gibi tam kıvamında çok güzel bir şekilde çatlamış. Görüntü muhteşem. Tamamen soğuduktan sonra bir de sizlere hemen şöyle iç dokusunu göstermek istiyorum. Normal kurabiyeler gibi böyle ağızda dağılan kıyır kıyır bir kıvamı yok arkadaşlar. Böyle piştiği zaman sanki böyle kek dokusunda oluyor ve gerçekten efsane bir kurabiye oluyor. Gördüğünüz gibi iç dokusu da bu şekilde. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Elimden geldiğince tüm detaylarını anlatmaya çalıştım ama eğer aklınıza takılan farklı sorular varsa lütfen onları bana yorumlardan yazın. Ben de fırsat buldukça cevaplamaya çalışırım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı buluyorsanız beğeni tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok kurabiye tarifi, kek tarifi, börek tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.